Merhaba güzel izleyiciler. Bugün bomboş, sapsade bir masada yeni bir başlangıçın yoluna giriyoruz. Assassin's Creed Starter Kit. Öncelikle normalde bunu açmayı düşünmüyordum. Bazı gelen mailler, bazı gelen yorumlar neticesinde yeni başlayacak bir ekibin bana göre ilk başta ihtiyacı olabilecek en temiz seti tekrardan hem vurgulayarak hem de inceleyerek ele alalım istedim. Nedendir? Şimdi bizim Türkiye'de henüz komünitemiz çok geniş değil. Bazı kart show gibi etkinliklerle bunu büyütmeye çalışıyoruz. Maalesef bazı mağaza ve satışlarda bu komünitenin birleşimine katkı sağlatamıyoruz. Haliyle buradan bunu yaymaya çalışıyoruz. Birkaç gene kart koleksiyoncusu arkadaş da kendi kitlesiyle bunu yapmaya çalışıyor. Fakat en büyük sorun ürün tedariği ve oyuna mesela siz izliyorsunuz, hevesleniyorsunuz, bir deste alıyorsunuz, nasıl oynamayı düşünüyorsunuz? Karşıya da bir deste lazım. Kendi destenizi yarı yarıya bölüp oynasanız bütün harmoni bozuluyor ya da güçlü taraf bir tarafta kalıyor. En azından yıllarca bizim aradığımız çözüm buydu. Magic bunu duydu. Dedi ki siz destenizi bölmeyin. Ben sizin için bölünmüş deste yaparım. Starter Kit'in aslında esas amacı o. Bir oyuncu oyun oynamayı istiyor. Diğer oyuncu oyuna şüpheyle bakıyor ama seveceğini biliyorsunuz. İşte Starter Kit bunun çözümü. Al sana da bir deste, ver bana bir deste, hadi girelim oyuna. Seversen alırsın sen de diye bir giriliyor. Sonra da bu Magic'in dipsiz kuyusundan çıkılmıyor. Evet, bugün böyle. Starter Kit'ler hemen hemen yılda bir iki defa yayınlanıyor. Aslında Magic bunu yılda bir kere yapıyordu ve kendi main setlerinde bunu yapıyordu. Fakat sonra baktı ki burada talep var. Marka var. Yüzükte bir starter kit yolladı ki öneririm. Şimdi Assassin's Creed'de geldi ki öneriyorum. Bloomburrow'la geldi. Esasında onu hiç önermiyorum ama en tazesi o. Ve bu destelerle siz turnuvaya katılabilirsiniz. Standart format oyun oynayabilirsiniz. Yani aslında güçsüz desteler de değil. Ufak tefek dokunuşlarla da gerçekten hani fark yaratacak veya bu çevrede en azından sizi skora ulaştıracak bir deste haline de gelebilir. Gelelim bizimkine. Bizim Assassin's Creed'de ne var? Bir kere her şeyden önce Ezio var bir deste tarafında. Renk olarak Island ve Swamp'ı ele almış. Yani mavi ve bataklık, siyah. Siz nasıl bunu telaffuz etmek isterseniz. Burada bizim Locomotive Commander gibi düşünmeyin de deste liderimiz diyelim. Tabii ki de Ezio 5 land'le inen bir kart fakat Death Touch olduğu için bence etkili bir kart. Öbür tarafta da Eivor var. Battle Ready. Bu da Valhalla ekinden Assassin'in gelme. Bu da gene 5 land'le iniyor ve onun rengi ise Mountain ve Plains, yani kırmızı ve beyazlardan oluşan bir destemiz var. Bana kırmızı beyaz daha cazip gelse de Ezio'dan dolayı ilk öbür tarafı deneyebileceğimi hissediyorum. Tabi Eivor'un kendi artıları var. Birincisi Vigilance'ı var ki Vigilance biliyorsunuz tap olmuyor. Yani hiçbir zaman yan dönmeyen bir şeyde saldırı onun için bir engel değil. Çünkü genelde Magic'te saldırı sonrası en azından savunmada beklemek zorunda kalıyorsunuz. Yani saldıran savunamıyordu. Eivor'da bu bir etken değil. Haste'i var.
Bu da bela. Girdi vurdu etkisi yaratabiliyor. Yani her iki destenin de deste liderinin kendince avantajları var. Peki kitin içeriğinde ne var? Bir Magic Play Guide'ımız var. Hani bu tamamıyla rookie level bir Magic oyuncusu için İngilizce de olsa hazırlanmış bir kılavuz. İki tane deck box'ımız var ve oynamaya hazır 60 kartlıkta iki destemiz var. Eskiden buna zar da koyuyorlardı ama maliyetten kaçacaklar ya, bunu iptal ettiler. Motto olarak da Your Assassin Training Starts Here. Yani Assassination'ların ilk evresi, ilk step'i budur diyor. Hadi o zaman açalım, daha da konuşmayalım. Kuşandık. Silahlarımızı diyelim, paketimizi açıyoruz. Bildiğim kadarıyla yine her zaman gibi her şeyin Magic adına ilki bu kanalda oluyor ve yine bir kez daha ilk ve tek kendi ana dilimizde Türkçe yorumlanarak açılan bir starter kit görüyorsunuz. Özellikle kibar kibar açmaya çalışıyorum ki biz de kutumuzu zarar vermeyelim. Şimdi karşınızda müthiş bir starter kit var. Neden müthiş diyorum? Aslında hepsi basic fakat bu Assassin'le birlikte harmanlandığı için Assassin's Creed ile alakalı bir hazır destem olsun diyorsanız işte erişeceğiniz bir deste. Kaç zaman olmuş ki starter kit açmıyoruz. Oo. Evet. Bahsettiğim gibi deck box'larımız var. Bunlar temiz. Bu gelen destelerimizi koymamız için hazırlanmış harika deck box'lar. Birinde Ivar var. Her zamanki gibi. Ivor pardon. Diğer deste kutumuz da burada. Burada da Ezio bizi bekliyor. Hızlıca. Bu kutuları kendimizin yapması da ayrı bir keyif aslında. Ben seviyorum. Hani çok da bunlardan kendime de kutu kesip biçip yapmışlığım var. Destelerimi koyayım diye. Temiz, çok kalın değil. Kalın olmamasındaki sebep aslında kartlar ilk çıktığında çok zarif ve temiz olduğu için ki bununla ilgili ayrı bir videomuz var, izleyin. Listesinde gelecektir çıkmadıysa da henüz. Temiz kartlar buraya sığıyor arkadaşlar. Hor kullananlar girmiyor maalesef. Bir starter kit play guide'ımız var. Şöyle hızlıca bakıyorum. Benim videolarımda anlattığım şeyi İngilizce özetlemiş. İşte renklerin nelere hitap ettiğini söylüyor. Bu kutunun içeriğini söylüyor. İşte bir example oyun şeyi söylüyor. Burada belli en top kritik başlıkları söylüyor. Söylüyor da söylüyor. Oynamayı size bırakıyor. Öyle söyleyeyim. Yani onun dışında da başka öyle müthiş bir şey şu an için görmedim. Evet, yani en basic 101 de değil. Hani böyle light 101 havasında bir guide olmuş. Ama en azından ilk defa bunu alan birinin oyuna itecek kadar da bilgi veriyor. Peki gelelim. Bu kutunun gerisi tamamen fasafiso. Sadece şöyle bir hoş. Yani o tamamen biz kolektörler için. Diyor ki abi bunu geri içine koy.
Şu arkaya diz. İçinde kart var yok. Kimse bakmaz. Senin koleksiyonun devam eder tasarımı olmuş bu. İki tane tertemiz paketimiz burada. Bunları yakın çekim açmıyorum. Çünkü bir game show var ki bizi bekliyor Eylül'ün sonunda. Burada bunları tekrardan açacağız. Orada üzerine konuşuruz. Bir kartların içeriğine bakarız. Ayaküstü sorular varsa yanıtlarız. Her şeyi burada harcamayalım. Game Show'da, pardon, Card Show'da müthiş şeyler. Ben niye Game Show diyorum? Belki oyun da oynarız diye. Desteniz varsa getirmeyi unutmayın. Bizim için her zaman eğlence en önde. Evet, müthiş sağlam bir paketten sonra bence gayet hoş bir foil ile tasarlanmış bir Ezio var ki bunu ekrana büyük koyacağım. Dediğim gibi 5 landlik, Death Touch'lı ve diyor ki bir assassin, kendisi değil herhangi bir assassin type kart eğer damage verirse karşıdaki oyuncuya, combat damage to player, draw card diyor. Tertemiz 5-5'lik bir assassinimiz var. Arkasından Achilles Davenport var. O da bir human assassin, 3-3'lük ve bütün assassinlere artı 1 artı 1 veriyor. Hepsini bu arada böyle okumayacağım ama en kritikleri söyleyeceğim. Daha sonrasında gelenlere de şöyle hızlıca bakıyorum. Bence güzel kartlar var. Bir kere Assassin ağırlıklı zaten konusu gereği ve yan supporterları gayet iyi. Free Running kısmı var ki Free Running mekaniği tamamen Assassin's Creed'le bir geldi. O da şu: eğer herhangi bir assassinimiz veya commander'ımız commander destesinde damage vurursa free running cost'uyla da bu kartları oynama imkanı tanıyor ki bu daha hesaplı oluyor. Death Touch bolca görüyoruz. Malum Assassinate var bu işin içinde. Free running ortalama hemen hemen her kartta bir landlik bir tasarruf sağlıyor ki bu da iyi. Flash'ı bolca görüyoruz. Flash, Instant gibi kartları oynamamıza imkan sağlıyordu. Tabi Assassin birden puf önüne çıktı ve Assassinate etti. Kafasıyla yaratılmış veya eklenmiş diyeyim. Mesela çok temiz burada bir kart var. Tek land'e iniyor. Bir birlik Assassin Initiate diye geçiyor. Ve bir land karşılığında ister Flying alıyor, ister Death Touch alıyor, ister Lifelink alıyor. Bence güzel. Yani tek landle ve orada ikinci land'i de cost olarak kullanacağımızı düşünürsek çok güzel iş yaptırır. Temiz, basit, hoş bir deste olmuş. Hızlıca şöyle bir baktım. İki tane token'ımız var. Treasure ve Assassin token olmak üzere. Gene gereksiz iki referans kart var. İki fazla kart koysa, bunu da random koydum dese daha büyük heyecan olurdu. Ama maalesef bu kadar detaylı kart tasarımcılarından ziyade Wizards'ın satış ekibinin kafası çalışmıyor diyelim. Diğer pakete bakıyorum hızlıca. Burada da dediğim gibi Valhalla'dan Eivor Battle Ready olarak bizi bekliyor. Vigilance'lı ve Haste'liydi, bu videonun başında da söyledim. Ve saldırdığında ne kadar equipment'ı varsa her opponent'a o kadar da ekstra hasar veriyor. Bence çok iyi. Demek ki bu deste equipment ağırlıklı. Bakalım hangi araç gereçler bizimle birlikte var. Bu arada hemen araya geçeyim. Bu videoları Sizler için zevkle ve keyifle yapıyorum. Yorumlarınızdan çok keyif alıyorum. Maillerde kimseyle sıkılmadan, üşenmeden dolu dolu cevaplıyorum. Desteğiniz ve güzel yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederim. Devam edelim, yayalım, yaydıralım, izleyelim, beğenelim diye de tekrardan rica ediyorum. Devam edelim. Bir Giant God Warrior'ımız var. 5-5'lik. İşte whenever you cast historic spell 3 damage to any target. Temiz, çalışır. Tabi bolca burada işte balta, en azından bir var, axe gördüm equipment anlamında. Auralar var, enchantment olarak iş yapar. Bu birazcık daha büyü ve ekipmanla çalışan bir deste kafasında duruyor. Gene tabi bir koca başka bir equipment baltamız var. Yani artifact ağırlıklı bir deste olmuş aslında. Misthios. O Misthios'u hatırladık. Bu da şeyden, Odyssey'den. Devam ediyorum. Spartan Veteran. Gene Odyssey'den. Şöyle bir bakalım. Gene Origins'ten bir Headmaster'ımız var. Equipment costlarımızı ucuza getirtiyor. Yani tamamıyla dediğim gibi ekipman ve donanımsal yan parçalara dayalı temiz bir deste yapmışlar. Yani buradaki en bela şey Destroy Target Artifact kartları olur muhtemelen. Yani bu iki deste arası dışında oynanışlarda veya bazı Affinity from Artifacts kartları var. Bunlar için bu deste mesela çok pasife düşer. Gene Ezio var. Ezio'yu daha önce zaten açılışların birinde full art olarak bulmuştuk. Burada bu şekilliyle var. Assassin gene burada bolca var. Onun dışında da Land'lerden sonra geriye gene 2 Assassin Token, 2 Treasure Token ve 5 para etmez 2 referans kartımız var. Deste bence güzel. Ben ilk başta bununla oynarım diyordum ama iç mekanik olarak diğer deste benim daha çok hoşuma gitti. Ama bu güçsüz demek mi? Hayır. Hızlıca bakarken kendi Magic tecrübemden dolayı bunu söylüyorum. Ufak tefek dokunuşlarla burada bu destelerin birazcık daha baş belası hale getirilebileceğini sezdim. Bunlar hangileri nelerdir dersek söz vermemekle birlikte dersime çalışacağım. Ama Eylül sonunda İstanbul'da bunları karşılıklı da tartışmaya yeğlerim. Muhtemelen desteleri dediğim gibi söz vermesem de fırsat bulursam kesinlikle editleyip getirmiş olurum. Siz de bunları yapabilirsiniz demek için. Onun dışında Starter Kit çok üzerine konuşulacak bir ürün değil. Temiz iki deste, tam bir fiyat performans ürünü. Magic'in en hesaplı ürünlerinden biri ve en kullanışlı ürünlerinden biri. Bu oyuna yeni giren veya bir kişi olup eşini, kardeşini, arkadaşlarını oyun içine itmek isteyen birinin arayıp da bulamayacağı bir kit. Brandleri de kullanmak ayrı bir karşıdaki arkadaşı, eşi, çocuğu neyse oyuna çekmek için bir trick. Yani yüzük seviyesi yüzük starter kiti alın. Assassin's Assassin. Marvel gelecek. O zaman Marvel'ın da çıkar. Oradan yürüyün. Çekin, oynatın. Özellikle çocuklarınızda her türlü kötü alışkanlıklardan koruma garantisi var Magic'in. Çünkü buna başlayınca başka bir yere harcayacak parası kalmıyor. Bunu da unutmayın derim. Bugünlük videomuz kısa, net, temizdi. Berrak bir masada tertemiz iki deste açtık. Bunları oynayacağız. Birlikte yorumlayacağız. İstanbul'da görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorumlamayı unutmayın. See you.